Sorun neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Sorun kalecimmiş. <laughs> Kalecim gol yiyip duruyordu çünkü. Teklifler de geldi bu arada. Satacağım. Bu çocuğu satmayacağım. Bu çocuk çok iyi gelişecek çünkü. Nils Rosen. Bakayım potansiyeli ne de. Ona göre satayım. Çok bir potansiyeli yok bence. Zaten biz göremiyoruz. Gitsin çocuk. Kendini bulsun başka kulüplerde. Evet, satacağım kalecimizi de. Çünkü çok kötü bir kaleci. Yani inanılmaz kötü bir kaleci. Hızlıca 70-75 kaleci düşürebilir miyiz acaba? Bakalım. Düşüremeyiz. Şöyle yapsak. Evet, bulduk. Da kaleci değil işte onlar da. Şöyle bakmam lazım. Evet, 1.4 milyona David Envulokonor, çok garip bir ismi var. Ama aldık, ligin en iyi kalecisi galiba kendisi. Efe Akman da bu arada çok iyi gelişti Zerato'yla birlikte arkadaşlar. 49'dan 3 gen gelişti Zerato'da. Hemen Eksi sor maçına geçelim. Evet, gördüğünüz üzere yenilip duruyordum. Ama beraberlikler başladı. Evet, sakat. <laughs> Arkadaşlar. Ya neyse neyse neyse, sakin olacağım. Oğuz'u oynayamaz orada. Efe Akman geçemez. Bunlar oynar mı? Evet, bu oynar. Doğru maçı ve gördüğünüz üzere berabere kalıyorum artık. Kaleciyi düzelttim çünkü. Kaleci düzelince zaten çok da bir şey olmuyor. Ya bu niye böyle oluyor ki? Heh, heh. Bu adam geçiyormuş. Yonguhre. Evet, yendik. Çok güzel. Efe Akman 2 gol attı. Milli topçu olur mu? Efe Akman olmaz. Çok kötü bir topçu çünkü. Yani Efe Akman kadar kötü bir topçu görmedim Galatasaray'da. Bu arada arkadaşlar ben Beşiktaşlıyım. Ve kulübün gidişatı hiç iyi değildi. Bu Ole Gunnarsson gelene kadar hiç iyi değildi. Ole Gunnarsson geldikten sonra çok güzel futbol oynatmaya başladı. İnşallah Beşiktaş puan farkını kapatıp şampiyon olur. Temennim o. Bu arada yenilgi aldık yine. Ya çok kötü bir durumdayız şu an ama İnşallah bu durum son bulacak. Evet, bu da gelmiş. Bunu mu kullansam, bunu mu kullansam? Ha, bu oynuyormuş. Efe Akman artık oynayacak orada. Değerine bakalım. 700 euro olmuş. 700 bin euro lira gelmiş.
2-1 galibi. Ya kaleciyi düzelttikten sonra zaten bence gelecek. Zerato'yu koyalım. Gelişsin Zerato. Hızlıca. Volendam maçı çok zor. Ama beraberlik geldi. Zaten baksanıza arkadaşlar, Volendam birinci ligde. Üst lige bakalım. Oo, Feyenoord Twente. PSV'ye bakın arkadaşlar. Dördüncü gidiyorlar ama hiç belli olmaz. Puan farkı kapanabilir. Zerato da gitti. Şu potansiyelli çocuğu koyayım oraya. Young Ajax galibiyet bekliyoruz ve çok güzel 5-0'lık bir galibiyet. Çok güzel bir galibiyet oldu bu bizim için. Yani Santrafor'a kimi koyduysam sakatlanıyor, çok garip. Roda JC yenildik <laughs> bunlara, yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Evet, geldi ikisi de. Ama bu nasıl gelmedi bizim 65 topçumuz? Evet, MVV bizi yenmişlerdi. <laughs> Nasıl döndünüz ya? Arkadaşlar bakın, Kostaniç'e çok hızlı gelişiyor bu adam. Tavsiye ederim bu arada. Yedeğe alırsınız, hiç şey olmaz. Hiç yani sizi üzmez. Çok hızlı gelişiyor. 84 potansiyeli var. Evet. Hadi hadi bir yenin. Evet, sonunda 14'e kadar çıktık ama yetmeyecek çünkü lig bitti neredeyse artık. Lig bitimine denk gelmesi çok kötü oldu bunun galibiyetlerin. Neyse, öbür yıla bakacağız artık. Öbür yıl için. Evet, yenildik. Çok kötü bir yenilgi. Ve artık 2 yıldızda olduk. Efe Akman hızlı gelişiyor. Zerato da hızlı gelişiyor. Artık 54 oldu. 49'dan aldım kendisini. Bakalım kaç? 220 bin. Bakın. 54 overall 220k. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok iyi bir potansiyeli var. Yeni başlayan arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum. Alın. Hiç üzmez. Bununla ilgili short videoları da gelecek. Shorts videoları da gelecek ileride. Bunlarla alakalı bir videolar çekeceğim. Shorts'ta. Young PSV yeneceğiz zaten. Çok kötüler baksanıza. Yarım yıldız. 1-0 ama kırmızı görmesek daha iyi olurdu. Ve temsilcimiz Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde.
Yarı finale kalmış. Osimhen olduğu için oluyor arkadaşlar. Yoksa Galatasaray nereye kalıyor oralara? Osimhen gitse adamlar batacak. Gerçek hayatta da öyle olacak bence. Osimhen Icardi'nin açığını kapatamıyor şu an. Yani Galatasaray bu arada elendi mi eledi mi göremedim. Onu hızlı geçtim çünkü. İnşallah elemişlerdir. Bir dahakine öyle hızlı geçmeyeceğim. <clears throat> Emmen maçı 0-0 kaldık. İnşallah kovulmayız. Bakalım yönetimin beklentileri ne bizden. Evet, şu an her şeyi tamamlamışız. Şu an her şey tamam. Orta saha Efe Akman'ı koymayı unutmuşum. Efe Akman da kaç oldu ya? 800 oldu mu? Olmuş. Evet, 820K. Bizim kalecimiz de çok iyi şu an. Ama yani istediğimiz performansı alamıyoruz ligden. Çok kötü bir senaryo ortaya çıkartıyoruz nedense. Os maçı. 2-0'lık bir galibiyet geliyor. Yani ligi bence orta sıralarda bitirseydik çok iyi olurdu ama olmadı istediğimiz. Zerato 56'ya kadar çıkmış arkadaşlar. <clears throat> 1-0'lık bir galibiyet geldi Excelsior karşısında. Çok zor bir kulüp kendisi de. Ama biz de 2 yıldızız artık. O kadar. Ve Galatasaray arkadaşlar çeyrek finale çıkmışlar. Evet, yanlış görmemişim. Galatasaray çıkmış. Şunları hep unutup duruyorum ya. Evet, Kosta Netejovic bakalım 3.3 milyon olmuş. Kulüp için çok büyük bir topçu artık. Ligin de en büyük topçularından biri olabilir herhalde. Evet, 1-0 yenildik. Galatasaray Barcelona'ya eleniyor ve Sporting Bayern Münih'e 8-1 elenmiş. Oo, hayatımda ilk defa Şampiyonlar Ligi'nde bu kadar fark gördüm. Ve bu videoya denk gelmesi çok iyi oldu arkadaşlar. Jong Utrecht karşısında bir birlik bir beraberlik. Yetiyor mu? Yetmiyor. Yani biraz daha galibiyet alabilseydik eğer 8. olurduk ve lige çıkabilme şansımız olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Öbür yıl kesin lige gideceğiz. Hiçbir sürpriz beklemiyorum kulüpten. Evet.
Yani lige gidemedik ama yani bence kulüp istediğim performansı verdi şu an. Baksanıza kalecimle bekimi hallettim. Stoperler lazım. Sol bek lazım. Zaten 30 yaşında sol bekte sol kanatım çok yaşlı. 2 de santraforla tamamlarım bence. Birinci lige çıktı mı da çok üst düzey topçular gelir bence bu kulübe. Zaten çok kalmayacağım kulüpte. Bir Feyenoord falan isterse, bu arada sezon bitti arkadaşlar. Roma kazandı. Bayern Münih kaybetti Barcelona'ya. Roma kazanıyor. Evet. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse like atıp beğenmeyi unutmayın videoyu. Evet, hızlıca bir Ballon d'Or ödülüne falan da bakalım. Hızlıca videomuzu bitirelim. Öbür sezona sizlerle beraber geçeceğim. Ve bitiyor sezonumuz. Os falan kabul etmiyorum tabii ki de. Bu yıl hedef şampiyonluk. Arkadaşlar demin dediğim gibi video beğendiyse abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.